Size Hazreti İbrahim'le kuşların hikayesini anlatıverdim mi daha evvel? Hazreti İbrahim, Allah'ım dedi, ölüleri nasıl dirilttiğini göster bana. Rabbimiz de inanmadın ki buyurdu. Hazreti İbrahim de gözümle göreyim, gönlüm de tam yatışsın dedi. Bunun üzerine Rabbimiz ona dört kuş almasını ve o kuşları kendine alıştırmasını istedi. Pir Mevlana Hazretleri der ki bu dört kuş kaz, tavus, horoz ve kargadır. Hazreti İbrahim kendine buyurulduğu gibi kuşları kendine alıştırdı. Sonra da Rabbimiz onları kes ve gövdelerini her dağın üstüne bırak buyurdu. İbni İshak'ın naklettiğine göre daha da hayret verici olması için kuşların parçalarını birbirine karıştırdı Hazreti İbrahim. Ve o karışımları dört ayrı dağın tepesine koydu. Kuşların başlarını eline aldı, dağları gören bir yere geçti ve Allah'ın izniyle gelin diyerek parçalanmış kuşları çağırdı. Bu parçalar, kanlar, tüyler her birisi kendi bedenine doğru uçuştu. Sonunda önceki hali gibi bir araya geldiler. Bir tek başları yoktu. Hazreti İbrahim bir daha seslenince ayakları üzerine koşarak ona geldiler. Başlarını giyindiler. Şimdi nedir bu kıssadan hisse? Öyle ya, hissesiz kıssa olmaz. Olsa da boş laftır. Hazreti İbrahim inanmaz mıydı ki Allah'ım bana dirilmeyi göster dedi? Ne der o vakit ayette? İbrahim inandığı halde görmek de istedi. Kalbi tam tatmin olsun istedi. Demek ki akledin demekte ayet. Araştırın, işi bilin, işin doğrusu için kafa yorun. Mücadele edin. İnanmayan için mücadele olur mu? İbrahim de inandığı halde bana göster Rabbim dedi. Akledin, soruşturun der o halde kıssa. İyi de bu kuşlar ne o vakit? Size madem kazın hallerini de anlatıvereyim de Pir Mevlana Hazret'ten bitirelim. Geç oldu.
Kaz hırstır. Hırs insanı kör eder. Bir insan kör ise Allah'ın rahmetini üzerine çeker. Ama kör olmadığı halde hırsından kör etmişse kendini, o rahmet ondan uzak olur. Bu kaz toprakta, suda ayırt etmeden ne bulursa yer. Yemediğini de bir yere gömer. Kazın bu hırsının sebebi de sahibine güvenmemesidir.